Herkese merhaba. Bu sezonun 5. savaşına hoş geldiniz. Bu kez rakibimiz Legends of Apoco. Biliyorsunuz bu ittifaktan iki tane var. Bu birinci olan değil, ikinci olan ittifak. Maalesef bu savaşa ekran çekimi hatasıyla başladık arkadaşlar. Solda birinci yoldan başladım. Dördüncü karoda Tigra vardı. Alev Adam'la sarı barla çıktım. 13. karoda Quake vardı. Havok'la aldım. Ve 20. karoda da Aegon vardı. Onu da Havok'la aldım. Şimdi Nick Fury ile devam edeceğiz. Ortadaki mini karosunda. Evet. Klasik Havok kullanacağız. Magneto'nun dövüş öncesi yeteneği de aktif burada. Karışım ustası ve Hüner karosu. Maalesef olabilecek en kötü Nick Fury savaşımı gerçekleştirdim bu dövüşte. Yaptığım bir hatadan ötürü çok pahalıya patladı bu savaş bana. Şimdi gene klasik taktiğimizi kullanıyoruz. Pasif sersemletme içimi daha da rahatlatıyor ama bir yandan da huzursuz ediyor çünkü biliyorsunuz pasif sersemletme atınca çok geriye itiliyoruz. Bunu inşallah yakında düzeltirler. Gerçekten görsel olarak rahatsız ediyor çünkü. Huzursuz ediyor insanı. Ama en azından çeviklik ustalığını iptal ettiği için bir bakıma da rahat hissediyoruz. Şimdi burada biraz stresli oynuyorum ben, ondan Nick Fury'nin kaçışlarını iyi yapamıyorum. Gördüğünüz gibi son darbesini yedim burada. Son darbe yemek sorun değil gerçi. Son darbeyi yeseniz üstünüze aldığınız yönünü şaşırtla canınızı doldurursunuz. Ama mesela burada yakalanıyorum arkadaşlar. Şimdi 6 hüneri varken Nick Fury'nin neredeyse bütün vuruşlarını yedim. Ve bayağı canım gitti. İşte şuradaki hünerlere bakıp bakıp durduğum için stres alıyorum. Halbuki o 5-6-7'ye çıksa ve ben kaçışımı gayet güzel yapsam hiç canım gitmez. Gözümü sağdan ayıramadığım için düzgün kaçamadım bu dövüşlerde. Burada yaptım mesela. İşte bir dahakine hiç oraya bakmayacağım böyle. İsterse 15 olsun. Hiddeti olmadığı müddetçe çok fazla hasar veremez o bize. Tabii onun taktiksel yüklerine bakmamız lazım. Ve burada büyük hatamı yaptım arkadaşlar. L3'ümü attım. Bunu atmamam gerekiyordu. Çünkü ikinci canına geçmek üzere. Ve ikinci canına geçtiğinde kesinlikle L3'ümün hazır olması gerekiyordu. Ve ben burada L3'ümü harcadım. Şimdi burada işimiz çok zor. L3'üm hazır olarak girmediğim için benim bir güç barımı hemen doldurmam lazım. Bir yandan da onun hünerlerini bozmam lazım. Yoksa çok hasar verecek bize. Ya engellenemez olursa? Artık taktiksel yükleri de süreli değil. Bolcana doğru zamanda blok yapmam gerekiyor. Ama bir yandan da hüner birikiyor. Ben onları kaldırsam bu kez biriken hüner yüzünden onun L1'ini bloklaya bloklaya öleceğim. Çünkü hiddeti var artık, saldırısı çok yükseldi. Ve engellenemez oluyor burada. Korktuğum oldu. Yakalanıyorum ve hepsi kritik vurdu gördüğünüz gibi. Ne kadar şerefsiz oluyor bazen oyun, değil mi arkadaşlar? Bir kere yakalanırsın, hepsini kritik vurur. Tabii burada ölümüm kesinlikle bundan değildi. Kritik olmasa da ölürdüm orada. Orada L3'ü atmayacaktım. Tamamen benim hatam. Şanssızlık yani, orada stresime geldim. Diriltme kullanıyoruz. Ve 6 tane de pot basacağım. Nasılsa pot stoğumuz full. İstediğimiz kadar kullanıyoruz.
İkinci savaşımızı yapıyoruz Nick Fury ile. Hala savaş riskli çünkü L3'ümüz yok. Ve engellenemez olup gene üstümüze deli gibi L1 atabilir Hüner varken. Ondan dikkatli oynamak lazım hala. Onu sersemletemiyoruz da artık. Ondan beşli combo yapmamız imkansız Nick Fury'e. En fazla dörtlü yapabiliriz. O da orta saldırıyla başlarsak imkansız. En fazla üçlü. Evet, şimdi L1'imizi atıyoruz. Şansa 14'te kaldı, 15 olmadı. Ama gene son darbeyi aldık. Çift siperlerle onun taktiksel yüklerini düşürüyoruz. Sonra geri bildirim atıyoruz. Geri bildirim atınca epey bir rahatladım. Bu onu öldürecektir dedim ve bloğa geçtim sadece. Derken indirdik. Valla ikinci kez öleceğim diye korkmadım değil. Orada dayak yediğim zaman L1'inden. Evet, Nick Fury'yi bir kill aldık. Sezonun ilk ölümünü yapmış olduk böylece arkadaşlar. Artık ölümsüz gitmeyeceğiz sezonda. Bir kere detimiz oldu. Evet, sıradaki rakibimiz Hitmonkey. Valla bu dövüş Nick Fury dövüşünden çok daha korkutucu arkadaşlar. Başıboş kinetik aktarım karosu var. Neden korkutucu olduğunu göreceksiniz birazdan. Sonra parçalanan zırh karosu sayesinde canımızı biraz dolduruyoruz. Ondan pot basıp canımı fulllemedim. Keşke fulleseymişim ama. Evet, alıkoyma yaptık. Ve dayak yedik burada. Bloğa basamadık arkadaşlar. Beşli combo yapıyor. Bir de orta çaplı saldırıyla bitiriyor. Kanama tam beni öldürecekti. Minicik canım kaldı. Ve L1 attı. Durdurulamaz açtı. Duvara geldik. Şu anda buradan çevirmem o kadar zordu ki arkadaşlar. Kalbim de zaten dakikada 100 kez atıyor burada. O korkuyla oynuyorum. Nick Fury ölür ölmez bir de Hitmonkey'e mi öleceğim diye böyle korka korka oynuyorum. Neyse ki adrenalin var. Canımızı biraz geri aldık. Yoksa çoktan ölebilirdim. Sonra L2'sini de getirmemeye çalışıyorum. O korkuyla L2'sini garanti yerim diye düşündüm. Ondan L1'ini attırıp duruyorum. L1'inden kaçmak kolay. Hiç risk almıyorum. Zaten siper yapmam çok şart duvarda olduğum için. Gücü çok da olacak. Kinetik aktarımdan ötürü. Hala bir şey olmadı. Ve hemen durdurulamazı bir tam bitecekken bir daha L1 attı. Yeniledi durdurulamazını. Sonra doğru zamanda bloklarla siperimi yapıyorum. Derken L3'üm doldu ve bir oh, öyle bir oh çektim ki burada. İşte budur, böyle çevrilir diye böyle bir söylendim. Valla buradaki rahatlamayı uzun süre yaşamamıştım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Evet, Hitmonkey'i sorunsuz aldık. Şimdi dümdüz devam ediyoruz. Gel git alıkoyma karosuyla ilk rakibimiz Rhino. Bu karoda yani. Sonra önümüzde Sasquatch var.
Evet. Rhino'ya intercept yapamıyoruz biliyorsunuz. Yani yavaşlatma atan bir hero'm da yok. O yüzden koruma karosunu kaldırmadan, yani korumayı kaldırmadan dövüşeceğim. Aslında kaldırabiliriz ama dayak yememiz gerekir. Hiç dayak yeme riskini göze almıyorum. Yani canımı azaltmak istemiyorum. Zaten Kozmik Hayalet Sürücü'nün bu korumayı kaldırmasına ihtiyacı olacağını hiç zannetmemiştim dövüş başında. Dayak yiyoruz gene. Nedense Blue'a basamıyorum arkadaşlar. Bir de gene beşli combo yaptı. Ne zaman yakalansam beşli combo yapıyorlar. Ah, bir Void olacaktı da hiç kritik vuramayacaklardı. Evet, 4 yargılamaya çıktık. Bir yandan da üstüme koşmasını blok yapmak istemiyorum. Engellenemez açacak diye korkuyorum. Burada şansı ağıra kaçtı. L2'sini attırdım. Sonra güç kazanını açıp hemen L3'e atıyorum. Unutmayın, güç kazanımı sonraki güç barınızı kullanmak için, doldurmak için kullanılır arkadaşlar. L3'e ulaşmak için açmayın hiçbir zaman güç barınızı. Tabi durumdan duruma değişir. Hemen L2'niz gelsin, L3'ünüz gelsin istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama en faydalı metot budur bence. Gördüğünüz gibi tüm gücümüzün 1,5'u doldu hemen. Sonra ben burada 5 yargılama yapmaya hiç ihtiyaç duymadan hemen güç kazanını açıp L2'me atıyorum. Verdiği hasarı görüyorsunuz zaten korumaya rağmen. Koruma olmasa inmişti zaten. Sonra bir combo yapıp indiriyorum. Koruma karosuna rağmen yani. Çok güzel bir seçim Kozmik Hayalet Sürücü burası için. Evet, şimdi Sasquatch'ta devam ediyoruz. Kopyasız Sasquatch. Kopyasız olduğu için dövüş çok daha güvenli. Ne durdurulamaz açabilir ne de yenileme açabilir. İşimiz rahat. Tabi Alev Adam'la acele etmedim. Dövüş öncesi yeteneğimi aktifleştirdim. Çünkü eğer aktifleştirmeseydim iki misli kararlılık karosu beni bitirirdi. Üstündeki her zayıflatıcıya karşılık %60 saldırı ve güç kazanımını kazanıyor. %20 falan. Eğer bu yakma, kanama, zehir gibi bir zayıflatıcıysa iki katına çıkıyor bunun tesiri. Yani adeta kendimizi öldürmüş oluruz. Sakın Alev Adam'la dövüş öncesi yeteneğinizi aktifleştirmeyi unutmayın bu karaya girerken. Nova alevleri pasif etki olduğu için zayıflatıcı sayılmıyor. Ama yakma zayıflatıcısı olarak kabul ediliyor diyebiliyorum ama zayıflatıcı sayılmıyor. Sadece hasar şekli yakma zayıflatıcısı şeklinde. Gene de burada biraz gerginim çünkü 5 yıldızlı hero kullanıyorum. 6 yıldızlı bir hero dövüyorum. Kırılgan, canı az. Mesela 6 yıldızlı R2 veya R3 alev adam olsa çok rahat ederdim. Ah, bir gelse keşke. Alev adam çok lazım oluyor ittifak savaşında. Gerçi dediğim gibi ben genelde tavuk... Ay tavuk ne ya? <laughs> Takımın havokçusu. <laughs> Ne dedim ya? Tavuk. <laughs> Ay, sinirim bozuldu. Takımın havokçusu ve kozmik hayalet sürücüsüyüm. Ondan genelde bana onları aldırıyorlar.
Evet, bir de şeyi fark etmişsinizdir. Mistik ustalığı da açık Sasquatch'ın. Böyle seviye 4 mü 5 mi ne? Ondan dikkatli oynuyorum. Evet, L3'ümüzü atıyoruz. Üstümüze daha fazla alev yükü almak için. Zaten bir alıkoyma yapmayı başarabilsek Sasquatch eriyip gidecek. 22 tane yük birikti üstümüzde. Evet, el becerisi yapmadan kaçmaya çalışıyorum L2'sinden de. Son vuruşuna bir türlü uzaklaşamıyorum. Sakin sakin rahatça dövüyorum. Nasılsa Tanarak'ın gazabına girdiğinde durdurulamaz olamıyor. Bizi duvara kadar götüremez. Gerçi Tanarak'ın gazabına girdiğinde ağır saldırıya teşvik ettirsek onun ağır saldırısından sonra rahatça yakalayabiliyoruz biraz bekleyip. Şimdi demin dayak yedim bir tane. Evet, nihayet alıkoymamızı yaptık. Hiddetimizi aldık. Ve Sasquatch eriyip gitti gördüğünüz gibi. Evet, şimdi geldik son savaşımıza. Nihayet boss savaşı yapacağım arkadaşlar. İlk 4 savaşta hiç boss vermemişlerdi bana. Şimdi şöyle güçlendirmelerimizi gösterelim. Evet, bütün kozmik güçlendirmeleri bastım. %30'luk bastım. Bir de tabii ki de ne olur ne olmaz yok edilemez güçlendirmesi basacağım. Her boss savaşında lazımdır bu. Ve Magneto'nun dövüş öncesi yeteneği de var. Yani dördüncü güçlendirmemiz. Evet, gene aynı taktiği kullanacağım. Önce el becerisi serbest burada arkadaşlar. İlk önce L3'ümü atıp hiddetimi alacağım için el becerisi serbest. Full el becerisi yapmadan oynamak bize çok hasar verebilir. Çok blok yapmamamız lazım şimdiden. Tabi gene inat karosunu aktifleştirmemek için epeyce blok yapacağız. Ama mesela özel saldırılarını bloklamayacağım şimdilik. Evet, ağır saldırıyı attık. Hem özel saldırı ikisinden sonra üçüncü yargılamamızı atmak için. Killmonger'ın ağır saldırısından sonra da atabiliyoruz zaten ağır saldırıyı. Şimdi burada gereksiz hareket yaptım. Beklemem şart değildi. Güç barı dolu olabilirdi ama öyle yaptım. Evet, L1'ini atıyor. Duvara geldik. Sonra şansı alıkoyma yapıyorum burada. Üstünde yok durdurulamaz yükleri vardı. Şanslıydım. Evet, L3'ümü atıyorum. Bu arada güç kazanmamı da etkinleştirdim. L3'ümü atmadan. Bu güç kazanmayı etkinleştirmek önemlidir L3'ten önce. Çünkü hemen L2'nizi dolduruyorsunuz ve el becerisi yapmanıza gerek kalmadan L2'nizi rakibinize atıyorsunuz ve L2'den gelen isabeti alıyorsunuz. Ve sonra el becerisi serbest. Sonraki yargılama gelene kadar. Evet, burada dayak yiyorum. Beşli combo yapıyor gene, gördünüz mü? Ama üstüme 5 tane zırhlanma aldım. Güzel oldu. Bu sayede hasarı çok azalttık. Şimdi L2'mizi atıyoruz. Gerisini izleyin arkadaşlar. Yorum sizindir.
İşte böyle. Vallahi %200 güç kazanımı her şeyi değiştiriyor arkadaşlar. Bütün mekaniğini değiştiriyor Kozmik Hayalet sürücünün. Ve zaferle sonuçlanıyor arkadaşlar. Çok güzel savaştık. Gerçi bizim grup normalden daha kötü savaştı arkadaşlar. 3 kill verdi bizim grup. Bir tanesini ben verdim. MVP'de ilk 3'e giremedim. 4. MVP oldum bu kez. Evet, 10'a 7 bitti. 3 tanesi bizden. Bir tanesi birinci savaş grubundan. 2 tanesi de ikinci savaş grubundan. 2 ve 3, 3 knockout verdi. 1, bir tane verdi. Bir vallahi çok iyi savaştı. Hatalarını güzel telafi ediyorlar. Ama yani biz de hiç ölünmeyecek yerlerde öldük valla. Evet, ödüllerimizi alıyoruz şimdi. Kademe 1 ödülleri çok güzel valla. Evet, 8 kill aldım bu savaş. Savunmam hiç kill almadı. Zaten savunmam şimdiye kadar hiç kill almadı bu sezonda. Savunmam pek iyi değil benim. Savunmamı biraz geliştirmem lazım. Ama hero gelmiyor, ne yapayım? Normal kristal de bayağıdır açmıyorum. Önce bir apokalips bulalım da öne çıkandan sonra normale geçeceğim. Evet, sıralamayı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rütbe 5'e yükseldik. Yani toplam 8. sıradayız. Bütün ittifaklar arasında. Şöyle tabloyu kontrol ediyorum. GT40 bütün savaşlarını kazanmış arkadaşlar. 4. sırada. Toplam genel olarak yani, yoksa usta kademesinde bir de. Ve ustada son seviyede Forloki var. Bizi yenmişlerdi bunlar. Ve sonuncu sıraya düşmüşler. Eşleşmeleri kötü gelmiş demek. Evet. Bu savaş da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.